Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan herkese merhabalar. G M OPEL Garage'dan Levent Usta ben. Arkadaşlar aracımız bir üç e, dizel combo, iki bin sekiz model combo aracımız. Aracımızın bize gelme nedeni e, devir yüksek, bin iki yüz elli devirlerde çalışıyor. Bunun için bakalım ne yapmışlar arkadaşlar. Sizlere buradan bilgi vermek istiyorum. Böyle bir şikayeti olan olursa e, lütfen bizimle irtibata geçin veya e, nasıl diyeyim, işinin ehli ustalar yapsın arkadaşlar. Çünkü burada müşterimiz takriben bir beş bin lira gibi bir rakam ödemiş, mağdur olmuş arkadaşlar. Biz de bu mağduriyetini gidermek için e, internet ve YouTube sitemizden bizi buldu. Siz de YouTube sitemizden, internet sitemizden bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. G M OPEL Garage YouTube ve Facebook, Instagram adresimizden bize e, ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yedi yetmiş yedi yetmiş bir nolu telefondan Levent Canikli olarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu araca bu işlemle ilgili bakalım ne yapmışlar arkadaşlar. Bu araca e, bu işlemle ilgili E G R değişmişler arkadaşlar. Sıcaklık sensörü, termostat, e, oksijen sensörü ve e, enjektörleri olmak üzere bunları değişmişler. Bunların kontrollerini yapmışlar. Fakat aracımızda düzelme olmamış. Müşterimiz de bu mağduriyetten dolayı internetten bizi bulmuş. Tavsiye üzerine de sağ olsunlar gelmişler. Bakın arkadaşlar, hemen buradan size göstereyim. Aracımız çalışıyor bin iki yüz elli devirde. Klimamız kapalı. Bütün yük e, alıcıları kapalı arkadaşlar. Biz bununla ilgili ne yapacağız? Hemen onu da belirteyim. Aracımızın orijinal dosyasını S P S yaparak, yani servis programlama sistemi yaparak buradan aracımızın bozuk olan motor beyni dosyasını düzelteceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bize desteklerinizi bekliyoruz. G M OPEL Garage olarak Opel ve Chevrolet araçlarınızda elektronik bir problem olduğunda her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler olsun.